Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayım. Ordu'da yaşayan baba, öyle bir hata yaptı ki, üç yaşındaki tek çocuğunun yaşamına sebep oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Ordu'da aracını park ederken, aracın arkasında bulunan üç yaşındaki kızını fark edemeyen baba, kızına çarptı. Küçük çocuk hayatını kaybederken, ailenin ise evlendikten on iki yıl sonra tüp bebek yöntemiyle evlat sahibi olduğu öğrenildi. İstanbul'dan, Ordu'nun İkizce ilçesi Yoğunoluk mahallesine ailesiyle birlikte gezmeye gelen bir aile, evinin önünde, öğle saatlerinde aracını park ederken, aracın arkasında bulunan üç yaşındaki kızı Zeynep'i fark edemeyerek, yaşamını yitirmesine sebep oldu. Ünal B., bir babanın yaşayabileceği en büyük acıyı yaşarken, olayın bir başka dramatik yönü daha ortaya çıktı. Evlendikten on iki yıl sonra, tüp bebek yöntemiyle evlat sahibi olduğu öğrenilen ailenin biricik kızlarının cenazesi, yapılan otopsinin ardından yarın toprağa verilecek. Allah rahmet eylesin, ailesine sabır diliyorum. Gerçekten çok zor bir durum. Bu konudaki yorumu, siz değerli takipçilerime bırakıyorum. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.